Başlıyor muyuz?
Bir saniye şunu çıkarayım, öyle başlayalım.
Merhaba sevgili dinleyenler, Fezada Çarpışanlara hoş geldiniz. Fezada çekilen bu absürt bölümde konuğumuz J J. Konumuz ise şakşakçılık. İyi akşamlar sevgili dinleyenler. Bugün sizlere İstanbul'dan sesleniyoruz. Ben Deniz Doktor Shockley. Bugün yanımda Orta Doğu ve Balkanların en büyük şakşakçısı, Afrika'nın en iyi dondurmacısı ve Türk pop tarihinde büyük başarılara imza atmış ancak perde arkası kalmayı tercih eden sevgili J J var. J J'ye sözü vermeden önce J J bugün yanımıza Zanzibar'dan geldi. Orada bir fizik tedavi gördü. Bu tedavinin arkasından da stüdyolarımıza geldi. Hoş geldin J J. Merhaba, nasılsın?
Merhaba Doktor Shockley, hoş geldim. Ee, Zanzibar'dan geldim. Ayağımın tozuyla koştur koştur oldu biraz. Ee, orada bir tedavi sürecim vardı. Ee, onu atlatıp hemen buraya geldim. Çünkü uzun zamandır da seni bekletiyordum. Ee, kulak kepçemde bir problem vardı. Sol kulak kepçemi oynatabiliyordum ama sağ kulak kepçemi oynatamıyordum. Bununla ilgili ufak bir operasyon geçirdim. Ee, dizimden bir ufak bir kas alıp kulağıma yerleştirdiler. Şu an gördüğünüz üzere ikisini de oynatabiliyorum. Ee, teşekkürler.
Çok geçmiş olsun. Başarılı bir operasyon olmuş. Ee, aynı zamanda Zanzibar'da bir dondurma işletmem var. Ee, orada da işler güzel gidiyor. Seni anons ederken de Afrika'nın en iyi dondurmacısı diye anons ettim. Biraz o işlerden de bahsetmek ister misin?
Tabii şimdi Zanzibar deyince akla bizim dondurmamız geliyor. Bütün dünyada bir ün saldık. Zanzibar'ın ilk ve tek dondurmacısıyız. Ee, tabii bizden sonra biraz daha dondurmacılar çoğaldı ama e, ilk getiren biziz ve en ünlüsü de biziz. Zaten yerimizde orada Freddie Mercury'nin müzesi vardır, herkes bilir. Onun iki sokak ilerisinde caminin sağ köşesinde hemen. Adı da Queen Dondurma.
<laughs> Çok çok yerel bir lezzet gibi görünmüş.
Ee, aslında şöyle Maraş dondurmasını. Tabii tabii. Yani biz zaten Türkiye'de bizim gıdamız çok iyi olduğu için yemek konusunda çok iyiyiz. Biz de Maraş dondurmasını oraya götürüp Queen dondurma adı altında satmaya başladık ve çok revaçta oldu. Herkes sevdi ve şu an çok lüks bir şekilde herkes erişebiliyor.
Pandemide peki işleriniz nasıl gidiyor dondurma açısından?
Ya pandemide e, tabii herkes eve kapandı. E, dolayısıyla satışlarımız bir tık e, azalmış gibi gözükse de eve paketlerde büyük bir artış oldu. Ama biz eve paket yapmıyoruz. E, bizi yemek isteyen gelip restoranımıza oturup yesinler istiyoruz.
Harika.
O yüzden bizim işlerimiz sıkıntı yok yani.
Umarım umarım e, ben de bir gün ziyaret etme şerefine erişirim.
Tabii yalamanı çok isteriz dondurmamızı.
<laughs> E, çok naziksiniz C C Bey. Peki hangi tür dondurmalarınız var?
Ya tabii burada hepsini sayarak e, Sürprizini bozmak istemiyorum. Gelenlerin orada keşfetmesini daha çok istiyorum.
Hı hı.
Ama sizin özellikle Bohemian dondurmamızı denemeni çok isterim.
Anladım. Tamamen konsept dondurma sanıyorum.
Evet.
Çok güzel. Evet C C Bey. Siz aslında e, bir şakşakçısınız ve size bu konuda bazı sorular sormak isterim. Öncelikle şakşakçılık nedir?
Tabii bilmeyenler için şöyle açıklayayım. E, komünlerin oluşturmuş olduğu topluluklarda yapılan bütün etkinlikler, yani nedir bunlar? Doğum günü partileri, konserler, mitingler ve aklınıza gelebilecek bütün sosyal faaliyetlerde görev alan bir meslek türü. E, bu mesleğimizde amacımız yapılan etkinliğin coşkusunu, sinerjisini yaratmak. En önemlisi de bütün faaliyet boyunca yapılacak olan süksenin baş dinamiğini oluşturmaktır.
Aa, çok güzel açıkladınız bu arada. Teşekkür ediyoruz. Bilmeyenlere de buradan faydalanacaktır. Bu işin bir eğitimi var mı?
Tabii bu işin eğitimi ben başlarken yoktu ama artık var. Ee, benim kurmuş olduğum e, Şakşak Akademisi'nde herkes gelip eğitimini alabilir. Yetenek sınavlarıyla alıyoruz. Ee, öğrencilerimiz isteyenler tabii başvuru yapabilirler sınavlar için.
Ee, bu arada başvurmak isteyenler için info at saksakakademi nokta com'a mail atabilirler. C V'lerini oradan sizinle paylaşabilirler. Ee, size diğer bir sorum da bu işe nasıl başladığınız olacak. Dediğiniz gibi bir eğitim yoktu. Peki siz bu işe nasıl girdiniz?
Tabii bu bir gönül meselesi her şeyden önce. Ee, insan sevdiği işi yapması gerekiyor. Ben de sevdiğim işi yapmak istiyordum. Ee, ama tabii bunu hemen işe dönüştürme fırsatım olmadı. Ama çok sevdiğim bir sesti. O yüzden bunu ben nasıl e, mesleğe dönüştürebilirim aşamasına daha sonra geldim. Ama ilk nasıl başladım diye soracak olursanız tabii ergenlik zamanlarımda çok sık duyduğum bir sesti. Hiç unutmuyorum. E, bir gün uçaktan inerken, o zamanlar gurbette yaşıyoruz. Türkiye'ye uçak her indiğinde herkes alkışlar ve bütün e, yolcular kaptanı alkışlar ve bir takım sesler çıkararak coşkularını dile getirirlerdi. Bu bunu her seferinde çok etkiliyordu ve sürekli benim de yapmak istediğim bir şeydi.
Orada belki ilk alkışı başlatmaya çalışanlar...
Tabii birçok seferde ilk alkışı ben başlatıyordum zaten. Böyle böyle e, şakşakçılığım gelişti. Ondan sonra çok sevdim ve birçok etkinlikte de hep ilk şakşakı ben başlatmaya çalışırdım.
Bu arada uçaktan bahsettiniz. Siz de az önce e, Zanzibar'dan geldiğinizden bahsettim ben. E, belki siz bilmiyorsunuzdur ancak C C Bey yanında ayrı bir valiz gibi ayrı bir çantası var. Kendisi eldivenle geziyor ve çantasının içerisinde de günde kullandığı altı farklı kremin kutusunu gördüm ben. Ellerinize de çok iyi bakmak zorundasınız sanıyorum.
Evet tabii yani günlük altı Her haftalıkta bu kremlerin iki üç tanesi değişiyor. Çünkü bazılarını bir haftadan fazla kullanamıyorum. Tabii çok zor bir meslek. Çok yıpratıcı bir meslek. Özellikle eller açısından. Ee, bazı sağlık sorunlarına, ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Özellikle su topladığında, e, meslek hayatınızı etkileyebilecek problemlere yol açabiliyor. O yüzden bir takım, e, bakım aletleriyle sürekli gezmek zorundayım. E, şu an tabii siz, e, görmüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben şu an eldivenlerimi çıkardım ama, e, ellerimi korumak için günün neredeyse yirmi üç saatini eldivenle gezmek zorundayım. Yani artık tene değmeyi özledik. Yani uzun zamandır değmiyorum. İnsan tabii özlüyor. Dolayısıyla çok zor bir meslek. Yani yapacak arkadaşları da, e, buradan uyarmak istiyorum. Bu her şeye hazırlıklı olmaları lazım.
Anlıyorum. Güzel bir, e, uyarıydı. Güzel de açıkladık. Evet, şimdi de kariyerinizdeki kırılma noktalarına, bu hikayelere değinmek istiyorum. Bunlardan biri aslında başarısız bir, e, girişim. Ancak çok önemli bir girişim. Belki kariyerinizin devamı da büyük etkisi olmuştur. Bunu sizlerden de duymak isteriz. Bu da iki bin iki Dünya Kupası.
Evet, tabii iki bin iki Dünya Kupası bizim için çok büyük bir girişimdi. Özellikle şirketimizi büyütmek adına da, e, önemli bir adım oldu bizim için. E, biz tabii milli gururla milli takımımızı desteklemek istedik ve dünyada ses getirmek istedik. E, bu birçok maçlarına da destek verdik. Birçok maçlarında şakşakladık. Soyunma odalarına gittik, orada şakşakladık. Maçlarına gittik, orada şakşakladık. E, çok güzel gidiyorduk. E, Japonya ve Güney Kore'deydi o zaman. Güney Kore'deki maçların tamamına gittik ama Japonya'dakilere vize alamadık ve gidemedik. Ondan sonrasına devam edemedik. Sadece belli bir süresinde.
Sanıyorum o yüzden ana sponsorluk, e, anlaşmanız bozulmuş.
Evet, tabii Güney Kore'deki maçlarda özellikle çok ses getirdik dünya çapında. Ondan sonra bize bir teklif geldi. E, biz de şirketimiz tabii büyüdü o zaman bir anda.
Hı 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 hı.
Bir anda da büyüyünce biz neden daha fazla büyümeyelim ki deyip hem de milli takıma destek olmak adına ana sponsor olmak istedik. Ama Japonya'ya vize alamayınca bir hayal kırıklığına uğrayıp vazgeçtik yani.
Evet, e, burada hikaye şöyle evriliyor. Evet, o ara şirketinizi büyütmüş oldunuz ancak, e, bir başarısızlık yaşadınız. Daha sonrasında hemen iki bin üç yılı, e, Letonya, Riga, Eurovision şarkı yarışmasında Sertab Erener sahnede ve siz de oradasınız.
Evet, e, Eurovision yarışmasında Sertab'la birlikte çalıştık. E, milli gururumuz gene burada ağır bastı. E, burada biz tamamen, e, ücret almadan bir çalışma yaptık ve ülkemizin güzide sesi olan Sertab Erener'in sesini bütün dünyaya tanıtmak ve ülkemizi de bütün dünyaya tanıtmak amaçlı bütün şovlarında, gösterilerinde en önde şakşakçısı olarak, baş şakşakçısı olarak da, e, görev aldık ve çok ses getirdiğimizi düşünüyorum.
Evet, tabii ki o dönem için çok büyük, o dönemin hala daha çok büyük bir başarıdır, e, Eurovision şarkı yarışması. Ve siz orada sahnedeydiniz. E, basında Ee, ana akım medyada Sertab Erener'in birçok haberi yapıldı. Ben o dönem Burdur'un Sesi gazetesinde editördüm ve sizin bu başarı hikayenizi takip etmiştim ve e, bu konu hakkında bir köşe yazısı yazmıştım. Aslında bizim tanışma hikayemiz de buraya dayanıyor kendisiyle. Şöyle bahsedeyim. E, ben bu bu olayı, bu şakşakçılığı gazetede dile getirdikten sonra kendisiyle bir röportaj istemiştim. Yapabilir miyiz diye. Kendisi de beni kırmadı. Ee, ve orada ikimizin de kariyerinde de değişik bir noktaya ulaştık. Tarkan. Tarkan kendisi Burdur Gölü'nün e, kurumaması için birçok sefer Burdur'a gelmiş, buradaki e, çalışmalara destek vermiş bir sanatçımızdır. Kendisine ben Tarkan'a da bu şakşakçılıktan bahsetmiştim. O dönemleri de bilirsiniz, Türkiye'de pop'un zirve yaptığı dönemlerde belki de. Gene iki bin üç yılındayız. Gene Tarkan bu sefer Dudu şarkısını yapmış ve klip çekmek ve bundan sonrasında da konserlerinde bu ambiyansı yaratmak istiyordu. Ve birlikte çalışma fırsatı buldunuz.
Evet. Ee, birlikte çalıştık ama tabii onun öncesinde bizim zaten iki bin iki Dünya Kupası'nda ufak bir tanışıklığımız olmuştu. Çünkü o da o zaman e, bir şarkı yazmıştı milli takımımıza. Oradan ufak bir tanışıklığımız vardı, bizi biliyordu. Ama öyle bir çok da bir yakınlığımız yoktu. Tabii Sertab Erener'le de çalışınca e, orada çok büyük bir gösteri yaptık ve bütün oyları topladık. Çok büyük bir sükse yarattık biz şakşakçılar olarak. Tabii Sertab'ın da ufak bir katkısıyla ödülü <laughs> kazandık. E tabii bunu da duyunca Tarkan e, bizi birazcık daha araştırdı ve senin de sayende e, bir tanışıklık fırsatımız oldu. Çünkü biz o zaman dünyada çok büyük ses getirdikten sonra Türkiye'de de özellikle ana medyalarda çok büyük ses getirdik. En önemlisi tabii Burdur'un Sesi gazetesinde çıkan makalemiz e, bizi başka bir noktaya getirdiğini söyleyebilirim.
Ha, çok güzel. Ve Dudu klibinde oynadınız.
Tabii. E, Senin köşen yazından sonra zaten hemen Tarkan'la bir kontağımız oldu. E, Tarkan telaşlı bir şekilde görüşmek istedi ve görüştük. E, bu görüşmem sonrasında e, Tarkan bir, sürekli bir panik halindeydi. Çünkü çok büyük hazırlıklar yapmıştı o yaz için. Çünkü doksan dokuzdan sonra e, birazcık geri plana düşmeye başlamıştı o dönemlerde.
Hı hı.
E, görüşmemizde de zaten bunu dile getirdi. Dedi ki Sertab Erener dedi Eurovision'da da e, çok büyük bir başarı elde etti dedi. Ben de çok hazırlanmıştım dedi.
Hı hı.
Onun gölgesinde kalmak istemiyorum dedi. Tahtımı sallamaya başladı benim dedi. E, bir atakta girişimde bulunmamız lazım dedi. Bana yardımcı olur musun dedi.
Aha.
Ben de dedim tabii dedim Tarkan'cığım dedim kendine gel dedim. Sen megasın dedim. Böyle şeylerle e, hiç kafanı meşgul etme dedim. Hallederiz dedim ve güzel bir klip çalışması yaptık. Herkes bilir o zamanlar çok büyük tap yapmıştı Dudu Dudu Dilleri diye.
Hı hı.
Ona bir klip çektik. Orada klibin en önemli e, sahnesini e, biz hazırladık. E, iki üç saniyelik bir sahne. Zaten bütün klibi domine eden bir sahne.
Evet, bilmeyenler için klibin girişi bir konser salonunda alkışlar eşliğinde, şakşaklar eşliğinde başlıyor.
Evet. Evet, e, büyük hazırlandık oraya zaten. Klibin ilk iki üç saniyesi zaten direkt bizle başlıyor. E, bir sahneye Tarkan çıkıyor ve biz güzel bir şakşak e, resitali sergiliyoruz orada.
Hı hı.
Ve ondan sonra zaten e, klip derler ya nasıl başladıysa öyle gider diye. Zaten çok büyük başladığı için klip ondan sonra zaten çok iyi oldu. E, üstüne de Tarkan zaten okumasa bile o çok güzel bir şarkı olacaktı zaten. Ondan sonra zaten e, kolay bir şekilde toparladı.
Evet, alçak gönüllü açıklamalarınız için teşekkür ediyorum.
Hatta belki bahsetmek istemiyorsun ama o klipte sen de vardın. Benden sonraki hemen sahnede e, klibin çok önemli aktörlerinden biriydin.
Evet. Evet, dört darbukacı yan yana. Ee, ben de o darbukacılardan biriyim. Neyse, e, bu konuyu da pas geçerekten e, şu şekilde söyleyeyim. E, bu klipten sonra müzik ses- sektörüne atılıyorsunuz. Konserler, turneler, yurt içi, yurt dışı konserleri, birçok sanatçıyla çalışma fırsatınız oluyor. Hatta e, eşinizle tanışma hikayeniz de bir turne esnasında oluyor. O dönem e, gene Türk popunun zirve yılları belki de e, Aşka Yürek Gerek şarkısıyla Yunanistan'la aramızda köprüler kuran Mustafa Sandal e, sizin için de bir köprü kurmuş ama bu hikayeyi sizden dinlemek isterim.
Tabii o zamanlar e, Yunanistan'la olan gerilimimizin artık yavaş yavaş birazcık daha tatlıya bağlandığı zamanlardı. Biz de ortamdaki sıcaklığı biraz daha arttırmak, kaynaşmayı biraz daha arttırmak için e, oraya bir turne düzenledik Mustafa ile birlikte. E, orada çok güzel gösteriler yaptık, birçok sahnede yer aldık. E, bir gün e, hiç unutmuyorum, sahneden indik e, ve şekerim düşmüştü o kadar uzun şakşaktan sonra. E, baklava gördüm ve yemek istedim. Hani tadına bakmak istedim. Çünkü Türkiye tatlısını orada görmek beni çok gururlandırmıştı. Ama üstünde Yunan tatlısı yazıyordu. Ama olsun dedim. Gittim oturdum yemeye başladım falan. Sonra birisi geldi ve dedi ki e, bu Türk tatlısı değil Yunan tatlısı. Sen Türk değil misin falan dedi. Evet dedim, ben Türk Türk'üm dedim ve bu Türk tatlısı dedim. Hayır dedi, o benim tatlım dedi. Hayır dedim, bu biz- benim tatlım dedim. O dedi senin tatlın benim tatlım derken bizim tatlımız oldu ve bir ilişkiye başladım ve şu an birlikteyiz.
Muhteşem bir hikaye. Muhteşem bir hikaye. Ee, bu hikayede sonra da bir süre, yani birlikte olduktan sonra, evliliğinizden sonra bir süre müziğe sadece ekibinize yöneterek devam ediyorsunuz. Ee, saha şakşakçılığından yöneticiliğe geçiyorsunuz. Ve uzun bir süre müzik sektöründe bulunmuyorsunuz. Ancak bir, e, bir teklif var ki kıramadığınız ve bizim bildiğimiz son işiniz sektörde.
Bundan da bahsetmek ister misiniz?
Tabii şimdi e, Şakşak camiasının önde gelen bir ismi olduktan sonra e, tabii birazcık da geri plana atılmak istiyorsunuz. Çünkü çok fazla teklif geliyor, çok fazla işte yer alıyorsunuz ve birçok çalışanınız da olmaya başlıyor. Gençlerin de önünü açmak adına ben birazcık daha yönetici olarak görev yapmaya başladım. E tabii bunun kararımı verirken de bir şey çok önemli oldu. Mustafa'nın klibinde, e, Aşka Yürek Gerek klibinde e, bizi kullanmadı. Orada çok kırıldım ve bu dünyanın bana göstermiş olduğu e, kötülüklerden bir tanesi oldu ve sanatçılara birazcık küsmeye başladım.
Evet.
Özellikle müzisyenlere. Çünkü böyle bir yaklaşım olamaz. Bizimle sayemizde oralara gelmiş bir isim. E, bizi de orada göstermesi lazımdı.
Hı hı.
E sonra tabii dargınlığımı da göstermemek adına ben biraz daha geri durdum. E, birçok yerde de görev almadım. Ama sonra bir teklif geldi ve ısrarla bizi kullanmak istediler. Özellikle benim şakşakımı e, kullanmak istediler. Reddedemeyeceğim, kıramayacağım bir teklifti. Öyle olunca ben de değerlendirmek zorunda kaldım.
Kıramama sebebiniz neydi?
Yani tabii kıramayacağım bir meblağ önerdiler. Ben de çok kırmayı sevmem insanları.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kırmadım ve kabul ettim teklifi.
Aa.
Hatta hatırlarsınız, şarkı da artık herkesin de o diline dolanmıştı. Çünkü biz de çalışınca ister istemez bütün şarkılar insanların diline dolanıyor. Bir şekilde popülarite yakalıyor. Evlerin önü boyalı direk.
<laughs> Çok güzel Flamingo bir şarkı.
Ee, Öykü ve Berk'in. Evet, o girişteki şakşaklar bizzat şahsıma aittir. E, buradan da Öykü ve Berk'e selam söylüyorum. E, ondan sonra tabii şarkı o şakşaklar sayesinde bayağı bir ses getirdi.
E, görünen o ki pop tarihinde, e, şakşaklarınızla adeta şaklamışsınız. Güzel noktalarda, güzel hikayelerde bulunmuşsunuz.
Teşekkürler.
E, ve bitirmeden önce son olarak sormak istediğim, pandemi dönemindeyiz. Ne festivaller ne konserler yapmak şu anda mümkün değil. E, bu dönem şakşakçılar için nasıl geçiyor ve şakşakçılık ne yöne doğru evriliyor pandemiyle birlikte?
Tabii pandemiyle birlikte birçok sosyal faaliyetler, etkinlikler e, yasaklandığı için e, biz de ağır darbe aldığımız bir gerçek. Ama e, biz tabii eve şakşak hizmetimizle ve internet üzerinden yapmış olduğumuz,
E, hatırlatmak isterim. saksak akademi nokta com.
teşekkür ederim hatırlatma için, E, saksak nokta com'dan e, bizim şakşaklarımızın dijital kayıtlarına e, kullanıcılar erişebilirler ve buradan satın alabilirler. Kendilerinde kullanımına e, alabilirler bu şekilde. Bu sayede de bizim şirketimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz bu pandemi sürecinde. Ama tabii e, şakşak piyasası kolay kolay yıkılacak bir piyasa değil. Bu çünkü piyasanın devlerinden birisi. E, bu pandemi sürecinde biz iyi bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ederim C C Bey. E, bugün konuk oldunuz. Şakşakçılık üzerine, bu sektör üzerine ve anılarınız üzerine konuşmuş olduk.
Ee, tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok keyifliydi burada olmak. Beni ağırladığın için teşekkürler. Buradan gelecek bütün şakşakçılara da iyi şakşaklar diliyorum. Ee, şakşakla kalın efendim.
Teşekkürler. Sevgili dinleyenler, bugün size İstanbul'dan seslendik. Bizimle kalın.